Jingle bell, jingle bell, jingle all the bell. Kanala abone olun. Ay gözüm acıdı. Nasıl videoydu ama? <laughs> Videonun başlığı çok iyi. Bazen böyle yapmak gerekiyor videonun başlığını. Neyse arkadaşlar. Bugün size nereden bileyim, videonun konusunu hiç düşünmediğim için söyleyemiyorum. Yılbaşında ne yapacağınızı önerebilirim. Ya da nasıl bir yıl geçer sizin için. Yorumlara yazmayı unutmayın. İlk başta bu arada saat kaç? 17.22. Okey. Bu arada arkadaşlar az önce İzmir'de deprem oldu. Bakalım kaç nokta kaçmış. Şöyle geç sen şöyle. Merak ettim. Zaten almışım daha önceden. 37 dakika önce, evet, yaklaşık 37 dakika önce oldu. Ege Denizi'nde İzmir Urla ilçesi açıklarında saat 16.40'da, aynen 16.45 miydi? 16.40 16.45 civarında olmuştu. 4.3 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Evet. Şimdi bu AFAD 4.3 diyor ama bilmiyorum. Kandilli var mı da? Direkt Kandilli'ye bakayım bir. Kandilli. Tıkla. Yakışıyor ama değil mi? Aa, delik mi burası ya? Neyse. Aynen bak. Yeni bir şey almam lazım. Makas alacağım. Makasla göstereceğim. Takip ediyorum. Bak. Şurada değil mi? Bum, bam. Ama 12 adalar diyor. Urla'da oldu diyor birisi. Birisi 12 adalarda oldu diyor. Neyse anlaşılmıyor konu. En iyisi ben şöyle kendi ekranımı büyüteyim ben. Bam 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 bam. Daha büyümüyor mu bu ekran? Büyüyor lan. Ekran büyümüyor. Aa.
Acaba süt versek mi neyse. Evet. Bugün böyle bir boş video çekmek istedim. Boş değil ha. O kadar da. Oh, saçlarım yumuşacık Daline. Ve saçımda epeyce kamera göstermediğim için gülmeme challenge'dan sonra kamera göstermedim. Şöyle. Saçım arkadan şöyle kestik. Ya bilmiyorum, daha uzatıyorum ama. Bir de başka bir haber var. Şunun şurası yırtılmış. Bu ne ya? Parmak çıkıyor. Görüyor musun beni? Yırtılmış işte. Ondan sonra ya bakayım sen. Bu da yılbaşından önce verilen hediye. Ama yılbaşı hediyesi olarak şu kafamı takayım da yazıyor. Hı. Abone ol yazıyor. Abone oldunuz mu? Like attınız mı videoya? Ha? Abone olup like attınız mı? Bak burada abone ol yazıyor. Hadi abone olup like atın bir. Sizin de net görmeniz için şu kamerayı şöyle çevir. Aa, olmadı. Umduğum gibi olmadı. Abi çok iyi ya. Çok sevdim şapkayı. Böyle yapabiliyorsun bak. Abone olu yiyorum şu an. Ama ne gereği var şimdi abone ol yemenin? Abone ol yemenin hiç gereği yok. Sadece abone olacaksın yani. Bence güzel bir şapka. Yılbaşına uygun mu? Bilemiyorum. Doğum günü hediyesi de olur bence. Yılbaşı hediyesi de olur. Güzel bir hediye. Yani buraya <laughs> daha önce bununla ilgili bazı düşüncelerim vardı. <laughs> Şuraya bir şey yazacaksın. <laughs> Kafanda dolaşacaksın öyle. Bir de bunun kelimeleri vardı. Onlar nerede? Şurada olduğunu göstermeye üşendim. Dur kalkayım göstereyim size. Yılbaşına yaklaşınca benim bu Jingle Bell şarkılarını söylemeye çalışıyorum. Jingle bell, jingle bell, jingle all the bell. Umarım doğru söylüyorum çünkü ezbere bilmiyorum. İşte böyle harfler var. Bu harflerden böyle şapka yapıştırıyorum. Mesela ne yapıştırayım? R'yi buradan çıkartıyorum mesela. R harfi çık gel buradan. Çıkarttım R harfini. Ve şapkamıza yapıştırıyorum. Bu örnek istediğiniz, burada bütün harfler var. İngilizce harfler de dahil. R'yi bak mesela şuraya yapıştırıyorum.
Tabi kameradan şu an ters görünüyor ama. Şuraya yapıştırdım mesela şu an. Çıkarttım ve buraya koyuyorum. Buraya da yapıştırdım. İşte böyle. Bilmiyorum, yılbaşında olmasa da olur aslında ama yani doğum günde de olur. Ya da normal bir günde canım istedi, ben kendim aldım sana da alayım diye düşündüm. Şöyle hem kanala abone olup like atın diye şunu şöyle yapıyorum. Noel Baba şapkasını kafama takıyorum ki siz şey yapın. Evet, şimdi size amaçlarınızı soracağım. Şunu da göstereyim. 2021 yılında ne yapacaksınız? Sizce 2021 yılı nasıl geçecek? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Şöyle bir boks eldiveni gibi bir şey var. Boks eldiveni diyorum ben buna. Bam bam bam. Buu, buu, buu. Sert vurmuyorum kamera kırılır diye. <laughs> Zaten yavaş vurmam mantıksız olur. Aman konuşamadım. Sert vurmam mantıksız olur zaten. Evet. 2021'de sizce korona biter mi? En beklenen sorulardan, en çok sorulan sorulardan bir tanesi bence bu olacak. Bilmiyorum yani, aşı bulunacak da ya aşı bulununca herkes aşı olmaz bence yani. Bazılarına yan etkisi olur. İşte yan etkisi var diye ben bu aşı olmam. Mesela ya da çocuklar aşı olmaktan korkuyor mesela. O korona aşısı olmaz mesela. Onlar var. Ondan sonra 2021 yılı. Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizce nasıl geçecek 2021 yılı? Yorumları lütfen yazın arkadaşlar. Bak lütfen diyorum, lütfen. Lütfen yazın. Diğer videoda, yani diğer yılbaşı 2021 yılında hakkında görüşleriniz videosunda bunları, o attığınız yorumların sorusunu cevaplamaya çalışacağım. Cevaplayıp okuyacağım. Yani bilmiyorum, o kadar kötü bir yıl geçmeyecek diye umuyorum 2020'den. Çünkü bir tane bilgin bir adam varmış. Instagram'dan gördüm, ablamın instasından. Orada adam böyle 2020 işte önemli tarihleri sıralıyor böyle geleceğe karşı. Adam böyle bir tahmin yürütüyor. Yani bilmiyorum. Duruma göre tahmin yürütüyor adam. Ve o tahminde 2020'de böyle Çin'le ilgili bir şeyler diyordu. Böyle görselinde de işte Çin'in geleneksel evleri var ya böyle üçgen üçgen. Şimdi şuraya koyuyorum. Okursun, bakarsınız. Gördünüz mü? Heh, bak şimdi gelmişti.
İşte bu Çin'in geleneksel evlerinden bir tanesini gösteriyordu. Çin mi Japonya mı bilmiyorum ama işte o da herhalde Çin'in Wuhan kentinde korona çıkacağı anlamına falan geliyordu. Bilmiyorum ama. Wuhan nerede tam? Bu Çin Seddi'ne yakın mı? Göremiyorum ki haritayı da, buradan uzakta kalmış. Bak şurada. Yazılar da küçücük zaten. Görünmüyor. Öyle yani görüşlerinizi falan bekliyorum 2021 hakkında. Ben YouTube kanalına biraz daha böyle sık video atmayı düşünüyorum ki en son daha dün atmıştım çünkü video Los Angeles Crimes ama Los Angeles Kesisi diye video atmıştım. Ki onun güzel bir izlenme alacağını düşünüyorum. O videoyu da şuraya ismini koyacağım şimdi, bakın. Oradan bakabilirsiniz. Evet. 2021 2020'den kötü geçecek diye bir şey yok. Yani 2020'den bilmiyorum, belki iyi geçer, belki kötü geçer. Yani 2020 biraz tabi belalı bir yıldı. Yani zaten fark ettiyseniz şöyle bir şey var. Her 100 yılda bir mesela 1820'de bir virüs gelmiş. Ondan sonra 1920'de, şimdi 2020'de gelmiş. Yani her 100 yılda bir ayın 20'sine gelince virüs geliyor. O da 2020'ye denk geldik biz de işte. Böyle bir sıkıntı yaşadık. Neyse, abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bunu bir seri halinde yaparım muhtemelen. Yarın da bilmiyorum, muhtemelen çekemem ama çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Piu, abone olmayı unutmuyorsunuz. Piu, like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.